Osmanlı'nın gelenekleri, yani haremde gördüğümüz, Topkapı Sarayı içinde gördüğümüz gelenekler Türk gelenekleri değildir. Türk geleneklerinde kadın erkek eşittir.
Evet.
Yani devlet dahi bir buyruk verdiği zaman Hakan'la Hatun ortak imza atarlar. Türk, Türk geleneklerinde.
Öyle birkaç eş falan yok.
Hayır, hayır, hayır.
Öyle birkaç eş falan yok.
Türk geleneği kadınlar açısından olsun, erkekler açısından olsun son derece aklı başında bir gelenek.
Evet.
Her şeyden askeri bir gelenek. Hiyerarşin bellidir, bilmem ne belli, keyfi değildir. Yani bugün sen e, gerek Cengiz Han'ın, gerek Timur'un ordu teşkilatlarına, onun arkasında duran toplum teşkilatlarına, değil mi? Mesela çok güzel kitaplar vardır. Moğolların sosyal tarihiyle, içtimai tarihiyle falan ilgili. Oraya baktığın zaman son derece aklı başında bir sistem görüyorsun. Osmanlı bir felakettir.